Bugün burada Türk Polis Teşkilatı'nın 180. kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası kutlamaları için bir aradayız. Polis Haftası aynı zamanda aziz şehitlerimizi anma ve kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunma günüdür. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere canlarını bu cennet vatan için feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Kahraman gazilerimize sağlıklı ve uzun ömürler diliyorum. Var olsunlar. Onların fedakarlıkları bizler için en büyük ilham kaynağıdır. Polislik sadece bir meslek değildir, bir yaşam biçimidir. Şikayet etmeden bizi bir hikaye inşa ederken görürsünüz. Bir bakmışsınız okullarda evlatlarımızın yanında, bir bakmışsınız karda kışta yollardayız. Vatandaşımızın güvenine ve inancına layık olabilmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Polis fedakardır. Polis devlet kapısıdır. Mazlumun yanında, suç ve suçlunun karşısındadır. Ereğli'mizin huzur ve güveninin devamı için vatandaşımızın desteğini her daim hissediyoruz. Bize duyulan bu güven ve destek için ayrıca teşekkür ederim. Kıymetli mesai arkadaşlarıma özverili çalışmalarından ve çok kıymetli eşlerine fedakarlıklarından dolayı teşekkürü bir borç bilirim. Polis haftamız kutlu olsun. Saygılarımla.